Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Yes, it was a very uh, <laughs> hectic game uh, today. I think that we we start strong uh, the game as we expected, and uh, when we need when we, we need some some help, the, the young player are ready to um, to help the the team.
Çok güçlü başladık. Beklediğimiz gibi bir başlangıç yaptık biz. İlk kırmızı kart oyunu birazcık değiştirdi diyebilirim. Sonrasında iki gol attık. Doğru zamanda goller bulduk. İkinci kırmızı kart oyunu tamamen değiştirdi. Daha sonrasında birazcık hayatta kalma oyununa döndüğünü söyleyebilirim ben. Rakibi mümkün olduğunca kale, kalemize uzak tutmaya çalıştık. Çok iyi mentalite gösterdik. Sonuna kadar savaştık. Ben kaleci Emre'ye de değinmek istiyorum. Çok iyi, harika bir performans çıkardı bugün. İyi iş çıkardı. Akademimizin de altyapımızın da iyi iş çıkardığını ben söylemek istiyorum. İhtiyacımız olduğunda gençlerimizden faydalanabileceğimizi bugün bir kez daha görmüş olduk.
But at the end of the day, this is exactly what we want to see and how we want to prepare the Beşiktaş for next season.
Kulübü bu noktada düzgün temsil etmemiz gerektiğinden bahsettim. Seneye de bunu aynı şekilde devam ettirmemiz gereğinden bahsettim. Tabii ki bugün iki kırmızı karttan sonra bu saydıklarımı yapmak çok kolay olmadı ama günün sonunda görmek istediğimiz birazcık da bu konulardı. Doğru mentaliteyi sahaya yansıtmış olmamızdı. Seneye de aynı şekilde devam edeceğiz.
We will be fit. We have to be disciplined. We will have the quality and the mentality to reach our purpose.
Bu maç sezonun özeti gibi bir maçtı. Ben başka bir şekilde cevap vereyim bu soruya. Sakatlıkların olduğu tüm sezon devam eden sakatlıkların olduğu bir sezondu. İkinci konu disiplin konusu. Çok erken bir kırmızı kart gördük. Kart belki tartışılabilir ki bence ikinci sarı kart doğru bir karar değil bu noktada. Ama ilk sarı kartı görmeyebilirdi en azından futbolcumuz. İkinci kartta bence bir hata var. Burası bir gerçek. Üçüncü konu ise takımın her an gidişatı değiştirebilecek kalitede ol- olduğu konusu ve ayrıca yine mentalite var. Bunları futbolcu arkadaşlarımızla kendi aramızda konuştuk. Seneye daha güçlü, daha disiplinli, kaliteli ve doğru mentaliteye sahip hedeflerine ulaşan bir Beşiktaş izleyeceksiniz.
Beşiktaş'tan Diego Valdes bombası. Beşiktaş'ta gelecek sezon için transfer çalışmaları devam ederken gündeme sürpriz bir isim geldi. Şili basını, Club de Futbol Amerika'da da forma giyen orta saha oyuncusu Diego Valdes için siyah beyazlıların devrede olduğu öne sürdü. yirmi sekiz yaşındaki on numaranın Avrupa'ya transfer olabileceğini ve bu yaz kariyerinde bir sıçrama yapmak istediğini iddia etti.
Beşiktaş'ın oyuncunun transferi için devrede olduğu kaydedildi. Diego Valdés bu sezon Meksika Ligi'nde oynadığı otuz bir maçta sekiz gol, on asistlik performans sergiledi. Diego Valdés, Şili milli takımında da şu ana kadar on dokuz maçta forma giydi ve bir gol attı. Rachid Ghezzal bombası. İşte dev teklif ve Beşiktaş'ın cevabı. Bir yandan yeni sezon için transfer arayışlarını sürdüren Kartal'da kadrodaki oyunculara da talipler çıkıyor. Beşiktaş'ın yıldız oyuncusu Rachid Ghezzal'a dev bir teklif geldi. İşte bomba habere dair tüm detaylar. Beşiktaş'ın iki bin yirmi yılında İngiltere Premier Lig ekibi Leicester City'den kiralık olarak transfer ettiği Rachid Ghezzal ortaya koyduğu performansla kısa sürede taraftarın sevgilisi olmayı başardı. Sezon başında Ghezzal'ın bonservisini üç milyon euroya Leicester City'den alan siyah beyazlılar Cezayirli yıldızı takımın en önemli parçası olarak görüyor. Fransa Lig bir ekibi Rennes'in Beşiktaş ile temas kurduğu ve altı milyon euroluk teklifte bulunduğu belirtildi. Beşiktaş yönetiminin ise Rennes kulübüne, Ghezzal'ı asla satmayı düşünmüyoruz. Rachid Ghezzal, gelecek sezon ve ondan sonraki sezonlardaki planlamamızda en önemli oyuncularımızdan cevabını verdi. Kara Kartal'da iki sezonda yetmiş beş maça çıkan Rachid Ghezzal on üç kez fileleri havalandırmayı başardı. Bu sezon kırk bir maçta forma giyen yıldız oyuncu beş gol ve altı asiste imza attı. Ghezzal geçen sezon ligde sekiz gol ve on yedi asist üreterek şampiyonlukta başrolü oynamıştı. Beşiktaş ile olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek olan otuz yaşındaki Ghezzal, Fransa Ligi'nde Monaco ve Lyon formalarını giydi. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan Cezayirli kanat oyuncusu için şimdiye kadar on yedi milyon euro bonservis bedeli ödendi. Adam Buksa Beşiktaş'ı üzecek. Beşiktaş'ın golcü adayları arasında ilk sıralarda yer alan Polonyalı Yıldız son haftalardaki performansıyla devlerin dikkatini çekti. Amerika Ligi'nde son maçlarda fırtınalar estiren yıldız golcünün performansı diğer takımları da uyandırdı. Siyah beyazlıların golcü listesinde Sörloth'tan sonra ikinci sırada olan Adam Buksa, New England formasıyla muhteşem performans sergileyince İtalya, Almanya ve Fransa takımlarının da dikkatini çekti. Beşiktaş'ın bir ay önce ilgilenmeye başladığı Buksa o tarihlerde ligde henüz golle tanışmamıştı. Ancak son beş haftada altı gole imza atarak dikkatleri üzerine çekti. yirmi beş yaşındaki yıldızın performansı Beşiktaş'ın işini daha da zorlaştıracak.
Amerika Ligi ekibi New England ile sözleşmesi yıl sonunda sona erecek olan Adam Buksa daha önce yaptığı açıklamada Avrupa'ya dönmeyi istediğini belirtmişti. Sörloth ile görüşmelerini sürdüren ve Buksa ile de temaslarını sürdüren Kartal'ın yeni stratejisi merak ediliyor. yedi kez Polonya milli takım forması giyen ve beş kez fileleri havalandıran yirmi beş yaşındaki santriforun güncel piyasa değeri dokuz milyon euro. Buksa, iki bin yirmi yılında Pogon Szczecin'den New England'a dört nokta iki milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. Valerien İsmael Beşiktaş'ın deplasman kabusunu bitirdi. Beşiktaş'ın deplasman kabusu Valerien İsmael ile sona erdi. Bu sezona Sergen Yalçın yönetiminde başlayan ve ardından Önder Karaveli ile yola devam eden Beşiktaş'ta iki teknik adamın döneminde de siyah beyazlılar dış sahada istenilen sonuçlara imza atamamış ve takım lig tarihindeki en kötü deplasman karnelerinden birine imza atmıştı. Valerien Ismael'in göreve gelişi öncesi on beş deplasman maçında üç galibiyet alabilen siyah beyazlılarda Fransız teknik adamın gelişiyle dört dış saha maçında iki galibiyet elde edildi. İsmail öncesi on beş deplasman maçında on beş puan alarak maç başına bir puan ortalaması yakalayan siyah beyazlı takım Fransız teknik adamla ise dört maçta iki galibiyet, iki beraberlik elde etti. İsmail ile deplasmanda dış sahada henüz yenilgi yüzü görmeyen Kartal, maç başına iki puan ortalaması yakalayarak önceki dönemdeki performansını tam ikiye katladı. Beşiktaş'ta Valerien İsmael öncesi Sergen Yalçın sekiz deplasman maçında bir galibiyet, iki beraberlik ve beş yenilgi elde etmiş. Önder Karaveli ise yedi deplasman maçında iki galibiyet, üç beraberlik ve iki yenilgi çıkarmıştı. Öte yandan Göztepe'yi deplasmanda yenerek Kayserispor maçı ile birlikte dış sahada üst üste iki galibiyet alan Beşiktaş, bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz sezonundan bu yana bir sezonda üst üste iki deplasman maçında galip gelme serisini de sürdürmeyi başardı. Siyah beyazlıların deplasmanlarda Valerien İsmael ile yakaladığı çıkış taraftardan da tam not aldı. Ahmet Nur Çebi'den yedi değişiklik. on üç kişilik yönetim ekibinden yedi ya da sekiz isimle yola devam etmeyecek olan Başkan Çebi, listesinin yarısından fazlasını yenilemiş olacak. Siyah beyazlı yönetimde daha önce Adnan Dalgakıran, Berkan Gocay ve Erdal Torunoğulları yeni dönemde olmayacağını açıklamıştı.